Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falımıza bakalım. Bugünkü falımızda neler çıkmış. Gördüğünüz gibi çok sıkılmışsınız ama sanki güzel bir haber, güzel bir olay sizi bekliyor. İki vade sonra, çok fazla değil. Sıkıntınızı aralayıp bir kısmını yok edecek. Öyle ki tertemiz oluyorsunuz. Bakın haneniz tertemiz, pırıl pırıl, kalbiniz de çok temiz. Kalben iki tane niyet etmişsiniz. Bu niyetleriniz gerçekleşecek. Sadece biraz zamanı var. Öyle ki iki vade sonra başlayacak ve ondan sonra devam edecek. Sanki nasipleriniz öyle bir güzel açılacak ki o üstünüzdeki kasvet, sıkıntı, kara bulutlar yok olup gidecek. Çünkü çok aşırı derecede bakın yürek kabartısı yaşamışsınız ama atacaksınız bunları. Atıyorsunuz ve devam ediyor atmaya. Ve ondan sonra da ferahlayacaksınız. İki tane para birleşip bütün bir halde sanki böyle alamadığınız ya da geciken bir para bu. Bakın. Bunun için adımlar var ve alacaksınız. Şöyle alacaksınız. 3 vadesi var. Biraz önünde engeller var ama o engeller aşılacak. Ondan sonra alacaksınız ve ferahlayacaksınız. Kırgın olduğunuz, küs olduğunuz bir kişi görüyorum. Bu kişiye değer verdiğiniz bir insan. Ama kırgınsınız, arkanızı dönmüşsünüz. <clears throat> Bu mod çıkacaksınız bundan. Çünkü tekrardan gönlünü almayı başaracaksınız ve tekrardan ikiniz birlikte çok da güzel anlaşacaksınız gözüküyor. Çünkü küs olduğun, kırgın olduğun biriyle tekrardan temiz bir şekilde görüşmeler gözüküyor. Yalnız yılanın kıvrılmış kıvrılmış av bekliyor resmen. Sanki sizin böyle bir şeyden dolayı sıkıntıya girin bekliyor. O da faydalanacak gözüküyor. Bu yılanın isminin herhangi bir yerinde M harfi çıkmış. <clears throat> Bu kimse tehlikeli bir yılan. Sadece pusmuş. Size olan bir nasibe el koymaya düşünüyor. Çünkü onu bekliyor ama <clears throat> başaramayacak. Çünkü sizi sıkacak sıkmasına. Sıkmış da hatta sıkacak da ama kendi daha çok sıkıntıya girecek. Size verdiği sıkıntının 3 katını kendisi çekecek gözüküyor. Çünkü kıvrılmış, büzülmüş bir kenara sanki acı çekiyor. Ama bu yılan, bu kişi yabancı biri de değil, size çok yakın. Ama kendini çok fazla belli ettirmiyor. Sinsi sinsi kıvrılmış kenara. Onun dışında bir erkek suratı görüyorum. Şapka takmış.
Erkeğe benzettim, yandan çıkmış çünkü. Sanki böyle sanki hafif de sakalları var. Bu kişi kimse, bu çok sıkılmış aşırı derecede ama yükseliyor. İş konumuyla yükselebilir, maaşı artabilir ama yükselme yaşayacak ve ferahlayacak. Sıkıntısından parça parça da olsa kurtulacak. Bu da sizi ilgilendiren kişi olsa gerek. Çünkü bu kişi yakın çıkmış size. <clears throat> Onun dışında hasta yatan bir kişi görüyorum 2 vade sonra. Biraz durumu ciddi ve sıkıntılı görünüyor. Bunun içinde biraz üzüntüler var etrafında. Onun dışında da sanki bir şeye adım atacaksınız, bir türlü atamamışsınız. Bu neyse bekleyin biraz daha. Çünkü 2 tane daha sıkıntınız var. Onları atlattıktan sonra adımlarınızı atabilirsiniz. Ondan sonra bereketli olacak sizin için. Ferah olacak. Çünkü düşünme aşamasındasınız henüz. Daha henüz adım atamamışsınız ama atacaksınız. Sanki bu adım tek başınıza değil. Başka bir daha var yanınızda. Böyle görünüyor. Hanenin içerisinde partneriniz mi, eşiniz mi, sevgiliniz mi bilemiyorum ama bu kişi sizin ruh ikiziniz. Yani eşiniz olabilir. Ama bu kimse sıkıntıya düşmüş, aranızda sıkıntılar oluşmuş. Bunları çözeceksiniz. Temize dönülecek çünkü. Özellikle bir bayan güzel bir adım atacak. Bu adım 4 vade sonra olacak ve bereketli olacak. Çünkü bayan ayakkabısı çıkmış. Güzel bir şeye adım atacak. Nasipli bir şey olacak ve siz de bundan faydalanacaksınız gözüküyor. Kötü enerjiler var üstünüzde. Hanenizde gözleri bakın. Ne kadar çok gözler var ama bu gözler dışarıya çıkıyor artık. Yavaş yavaş yok oluyor. Çünkü nazar geçicidir. Öyle gelip geçer. Yüreğinizi kabartır geçer. Çünkü sıkıntılar içerisinde büzülmüşsünüz böyle. Düşünüyorsunuz kara kara. O düşündüğünüz her neyse bundan dolayısı feraha çıkacaksınız. Bir kişiye kırılmışsınız ama iyi ki kırılmışsınız. Bu kişi yılan zaten. O yüzden hiç tekrar buna kesinlikle dönmeyin. Bu başka bir insan. Çünkü bu kişi zaten yılan, size zarardan başka hiçbir şeysi olmayacak. O yüzden hiç yüzüne bile bakmayın. Yolunuza devam edin. Daha hayırlı, daha bereketli olacak sizin için. Öyle ki elinizi kaldırıp bir şekilde gözüküyor fincanda. Seviniyorsunuz. Hani insan bir sevinir böyle oley yapar ya, aynı o şekil. Sevinme şeyiniz var, hareketiniz. Bir konuda çok sevineceksiniz. 3 vade sonra. 3 vade sonra sevineceğiniz bir gelişme olacak hayatınızda. Ve buna da güzel bir tepki göstereceksiniz. Duygusalsınız bakın gözyaşlarına. Duygusalsınız, hassassınız. Ama sıkıntılar gidiyor. Çok sıkıntılar çekmişsiniz bakın. Büyük bir sıkıntı atlatmışsınız. Hala ve hala üstünüzde var. Etkisi var. Bir de <clears throat> düşünmüşsünüz böyle kara kara, bakın boynunuzu eğmiş bir şekilde. Dua etmişsiniz. O dualarınız kabul oluyor.
İki vade sonra tertemiz oluyor ve bu sıkıntılar da gidiyor. Bakın gözyaşlarını görüyor musunuz mu? Sanki böyle bir gözyaşılı bir olayınız olmuş. Bunun etkisini hala üstünüzden atamamışsınız ama. Ama atacaksınız. Yarısı çıkmış, bir yarısı daha var. Ondan sonra ferahlayacaksınız. Özellikle uzun boylu, yapılı bir kişi, bu erkek mi bayan mı tam çözemedim açıkçası. Ama elinde kocaman bir şey var. Nasip var, size getirecek. Sonra iki kişi daha var. Bunlar işle ilgili olsa gerek. Çünkü maddi açıdan gelir kaynaklarınız oluşacak ve bundan faydalanacaksınız gözüküyor. Maddi açıdan bolluk bereketlik içerisine gireceksiniz. Manevi açıdan sıkıntılarınız var. Hala atamamışsınız üstünüzden ama atacaksınız. Çünkü hayatınızda yenilikler var, yeni adım var. Bu adım da size çok iyi gelecek ama biraz bekleyin. İki vade sonra başlayın adım atmaya. Çünkü o kadar güzel gelecek ki bereketli gelecek. İsmin içerisinde A harfi kim varsa herhangi bir yerinde bu insanla ilgili iki vade sonra güzel bir gelişme olacak hayatınızda. Sevineceğiniz olumlu bir gelişme olacak. Onun dışında sizin sanki bacağınız mı ağrıyor, beliniz mi ağrıyor? Yani belden aşağısı biraz sıkıntı gözüküyor ama bu geçici, kalıcı değil. Böyle bir sıkıntılar gözüküyor. Biriyle sarmaş dolaş oluyorsunuz. Sanki böyle ikiniz birbirinize destek verir gibi, sarılır gibi hani öyle bir hareketler var. Güzel, kötü değil. Yani birbirinize destek amacıyla sarılmalar, böyle bir görüntü var. Onun dışında da kafanızda kocaman bir soru işareti oluşmuş. Bunu çözeceksiniz. Yakın bir zamanda çözeceksiniz hem de. Çünkü bu soru işareti kafanızı çok kurcalıyor ama çözülecek, sonra ferahlayacaksınız gözüküyor. Duygusalsınız, hassassınız ama tertemiz de kalbiniz var. O kalbinizin doğrultusunda güzel şeylerle karşı karşıya gelme fırsatı gelecek. Önünüzde iki vade sonra. Yavaş yavaş başlayacak ve siz de ferahlayacaksınız. Bugünkü fal yorumun sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar tekrar görüşmek umuduyla size buradan pozitif taş enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı olun diye. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz.